İyi akşamlar. Size bugün bahsetmek isteyeceğim konu e, terapi. E, ben bundan iki buçuk yıl önce bir terapiye başladım. E, o terapide de tabii geçmişte yaşadığım rahatsızlıklarımdan ya da geçmişte yaşadığım e, travmalardan dolayı e, bazı şeyleri atlatamıyordum. Bunlardan bir tanesi suçluluk duygusuydu. Çok müthiş bir suçluluk duygusu hissediyordum. Bu duygu da beni çok fazla rahatsız ediyordu. Yani her şeyden kendimi e, suçlu ve sorumlu hissediyordum. Yetersiz hissediyordum. İkincisi e, yetersizlik duygusu çok fazlaydı bende. Yeterli olduğumu düşünmüyordum. Kendimi mükemmel olmak için çok zorluyordum. Ve her zaman hiçbir şey yapamayacağım ya da hiçbir şey beceremeyecekmişim gibi düşünüyordum. E, bütün gün birçok iş yapsam da yeteri kadar iş yapmadığımı, e, hiçbir işe yaramadığımı düşün, düşünebiliyordum. Ee, şu anda aklıma gelmeyen he, çok e, değişken bir ruh halim vardı. Ee, çok hızlı bir şekilde üzülüp, çok hızlı bir şekilde mutlu olup, çok hızlı bir şekilde e, sinirlenebiliyordum. Ee, bunlar tabii ki beni çok fazla yoruyordu ve yaş ilerledikçe e, bunlar iyice bende fazlalaşmaya başlamıştı. Ee, benim annemin psikolojik rahatsızlığından dolayı e, ben de kendimi annem gibi olmamak için çok çaba sarf ediyordum. Yani bu benim bilinçaltıma yerleşmişti ve ben annem gibi asla olmayacağım, annem gibi hastalanmayacağım diye sürekli kendimi psikolog dok- yani doktorlara gitmeye çalışıyordum. Buluyordum bir psikolog. Onunla konuşuyordum, hoşuma gitmiyordu. Beni anlamadığını düşünüyordum. Sonra aradan birkaç ay geçiyordu, belki bir yıl geçiyordu. Tekrardan e, terapiye gitmek istiyordum. Tekrardan uzun araştırmalarım sonucunda birisini buluyordum. E, işte yol uzak diye gitmiyordum. E, hep belirli bahanelerle kendimi e, terapiye devam etmemek adına e, bahaneler bulup terapiden vazgeçiyordum. Sonra bir gün e, kendime dedim ki e, yani yaşın oldu otuz yedi, üç yıl önce ve sen sürekli terapiden bahsediyorsun ve bunu artık sonlandır. Kendine bir doktor bul, herhangi bir doktor. E, git sonuna kadar bitir. Neyse e, bir tane bir doktor buldum. Çok tatlı bir bayan Berlin'de. E, kendisine gittim. İlk beş seans yaptı. O beş seansta tabii ki ilk önce benim ne kadar e, seansa ihtiyacım olduğunu ya da benim e, bende sıkıntı var mı, terapi görmem gerekiyor mu, ihtiyacım var mı diye ona bakıldı. O beş seanstan sonra e, belirli bir program hazırladı bana.
E, toplam bir buçuk iki yıl sürecek bir program. Bir buçuk iki yıl dememdeki sebep de işte tatiller giriyor araya, işte yaz tatili giriyor, işte yılbaşı giriyor. Ondan dolayı e, süre gelen. Başlangıçta haftada bir gitmeye başladım. Ondan sonra dedim ki ben daha hızlı iyileşmek istiyorum ya da daha hızlı bazı şeyleri keşfetmek istiyorum. Haftada ikiye çıkardım bir ara. Çok fazla geldi o bana. Çok stres yaptı. Sonra tekrar haftada bire düşürdüm. Ben de doktoru bu arada yönlendiriyorum. Böylesi daha iyi olur, şöylesi daha iyi olur. O da beni dinliyordu. Ondan sonra haftada bire düşürdüm. Sonra iki haftada bire düşürdük. Ee, son iki ya da üç seansımı ayda bire düşürdük. Şimdi ben bu seanslarda ne yaptım? O bu seanslarda doktor benimle e, uzun uzun seanslarda konuştu ilk önce. En çok neye takılıyorum, neye üzülüyorum onları keşfettik. Farkına vardık. Farkındalık, her zaman bunun altını çiziyorum. Normalde ben e, esasında birçok e, kafama takmadığım şeyin e, gerçekten benim için çok büyük sorun olduğunu keşfettim orada. Ve onları aşmam gerektiğini e, konuştuk. Mesela en büyük sorun bendeki neydi? Suçluluk duygusu. Bu suçluluk duygusuyla ilgili konuştuk. Neden, niye, niçin, nasıl diye. Sonra düşündüm ki e, benim babam beş yaşındayken ölmüştü. Ve benim annemin e, üç çocuk, yani benimle birlikte üç çocuk, bir de bir dördüncü kardeşimize hamileydi babam öldüğünde. O yüzden e, çocuklara bizler farkına varmadan, bunu ben de yapmışımdır. Ee, yük olarak bakıyoruz, sorun olarak, problem olarak bakıyoruz. İşte sen olmasaydın, senin yüzünden, işte senin için ben babana, annene katlandım. İşte senin yüzünden ben mutsuz oldum. Ee, işte ne bileyim e, bizde biraz ailevi konularda cahil, çok cahil insanlar vardı. İşte anneannem çok cahil bir insandı. Ve bize kızdığı zaman diyordu ki işte annem psikolojik rahatsızlığı. Mesela ilk başta anneannemin söylediği şey babanız sizin yüzünüzden öldü. İşte babanız siz çok yaramazdınız, onun için gitti kendini öldürdü. Halbuki trafik kazasında ölmüştü benim babam. Ama ben buna çok inanmıştım. Çok inandığımı da bunu terapide, yani bunu fark ettiğimi ya da bunu gerçekten kafama taktım terapide fark ettim. Ondan sonra annemin hastalanması, ben on on bir yaşındayken e, e, ana, anneannem, çevrem, dayım, teyzem, herkes e, direkt ya da indirekt işte sizin yüzünüzden, siz olduğunuz için anneniz işte hayatını yaşayamadı. İşte siz olduğunuz için anneniz çok büyük sorunlar yaşadı. Senin, sizin yüzünüzden anneniz hastalandı. Bunlar böyle üst üste bindiği zaman ve e, sizi kimse istemiyor. Gittiğiniz her yerde sorun olarak görüyorsunuz ve hiçbir yere sığamıyorsunuz. Yani orada diyorsun ya ben bir sorunum, ben bir problemim, e, ben büyük bir yüküm. Ondan sonra çok erken yaşta on dört yaşında evlenince benim eşim sürekli, evlendiğim kişi bana e, işte senin yüzünden şöyle oldu, senin yüzünden böyle oldu, senin için ben şu kadar para harcadım, sen olmasaydın böyle oldu. Sürekli bu, bu ta- tacize e, maruz kaldım.
Ve ben de hep kendimi her şeyde e, karşı tarafa kendimi sevdirmeyi, aslında benim çok büyük bir sorun olmadığımı, e, aslında çok anlayışlı olduğumu, e, mesela beni çok dövse de, yani döv, yani çok dövse de dövse de e, ona ben hiç küsmezdim, kızmazdım. Hak ettiğimi düşünürdüm bu dayağı. Hak ettiğim için beni dövdüğünü düşünürdüm. Böyle saçma sapan e, düşüncelere girerdim. Zaman içerisinde e, bazı şeyleri keşfetmeye başlayınca e, insanların yani bana verdikleri o sorun problem olayını ben gerçekten o kadar özümsemişim ki ve kendimi de sürekli suçlamışım. Suçluluk duygusu. Mesela işte çocuklarım var. Çocuklarımla birlikte e, yaşarken yeterli bir anne olamadığım için çocuğum şu problemi yaşıyor. Yeterli bir anne olamadığım için çocuğum bu problemi yaşıyor. Halbuki o çocukları ben tek başıma yapmadım, doğurmadım. Hani tabii ki tek başıma doğurdum ama e, nasıl diyeyim yani tek başıma yapmadım. O çocukların bir de babası var. Neden baba bu sorgulamayı hiç kendisine yapmazken ben bir anne olarak sürekli kendimi sorguluyorum ve kendimi e, yıpratıyordum. O yüzden e, buna benzer şeylerin farkına vardım ve kendimi suçlamamam gerektiğini. Tabii bu suçluluk olayı dünden bugüne hemen değişmedi. Farkına vara vara kendimi eğite eğite e, bu konuda değişmem gerektiğini söyleye söyleye yavaş yavaş azalmaya başladı. Hala var ama e, daha da iyiye gideceğini düşünüyorum. Yani şimdi şöyle bir olay var. İnsanlardaki bazı duygular normal olması, suçluluk duygusu, işte ne bileyim e, üzüntü durumu, mutluluk durumu, e, keder durumu ama bunların hepsi belirli bir e, süre ve belirli bir e, e, derecede olması gerekiyor. Eğer siz bunu sürekli her şeyden artık yağan yağmurdan bile kendinizi suçlu duruma hissetmeye başlarsanız artık bu hastalık boyutuna geliyor. Ya da her şeye kederlenip her şeye mutsuz, her şey sizin için çok büyük olay olmaya başladığı zaman bu büyük bir sıkıntı haline dönüşmeye başlıyor. O yüzden e, bu suçluluk duygusunu yenmeyi en azından nasıl yapmam gerektiğini doktorla konuşa konuşa keşfettik. İkinci büyük bir problem de benim içeri, e, benim için e, içsel bir ses olayı vardı bende. Yani e, nasıl diyeyim? Kimisi buna e, şeytan diyebilir, melek diyebilir. Şeytanla meleğin çatışması. Kimisi çocukla e, büyümüş büyümüş insanla çocuğun çatışması diyebilir. Kimisi iyi kötü diyebilir. Herkesin değişik yani değişik isimler koyduğu bir olay. Ee, bir benim içerimdeki o ses mesela bir tanesi sürekli bana hakaret ediyordu. İşte sen zaten salaksın. Sen neyi becerebildin ki? Sen aptalın tekisin. Sen her zaman böyle yanlışlar yapıyorsun. Bak yine yanlış yaptın. Sen hiçbir şey beceremeyeceksin. Hiçbir halt e, başaramayacaksın gibi. Ötekisi de diyordu ki ona sen neden böyle söylüyorsun? Sonuçta o da bir insan. Elbette ki hata yapabilir. Bu şekilde konuşarak lütfen onu üzme. Aynen bu verdiğim örnek benim sürekli yaşadığım bir şeydi içimde.
E, birisi onu kızarken ötekisi onu kızdığı için birbirleriyle kavga ediyorlardı. Zaman içerisinde bu bende çok fazlalaşmaya başladı ve e, o duygu durum bozukluğu çoğalmaya başladı. E, ben bu içsel savaşımı, yani içsel ses savaşını e, bir şekilde bitirmem gerekiyordu. Bunu doktora anlattım. Doktorum da bana bir tane sarı, bir tane kırmızı tabure verdi. Sarı tabureye iyi olan oturacaktı. Kırmızıya kötü olan oturacaktı. Ee, sarıya oturtturdu beni. Tabii bunlar biraz tuhaf geliyor, komik geliyor. Sarıya oturtturdu beni. Şu anki Özlem, iyi Özlem ne diyor dedi. Ben o anda o hissettiğimi orada konuştum. Sonra kırmızı tarafa, yani kötü tarafa geçtim. Kötü ne diyor? Kötünün de ne söylediğini orada söyledim. Ne kadar kızgın ve öfkeli olduğunu söyledim. Ondan sonra o terapiden, yani o, o gün çıktıktan sonra bu benim çok ilgimi çekti. Ve ben şeyi merak ettim. Ne zaman bende bu sesler yükseliyor? Ne yaptığımda ya da nasıl olduğunda e, bu çatışma bende başlıyor? Çünkü sürekli yoktu. Sonra e, o gün işte üç gün boyunca, dört gün boyunca takip ettim kendi kendimi. Şeye baktım. E, ne zaman emin değilim, yani böyle e, e, emin olmadan hareket ediyorum, tedirginim, kendime olan özgüvenim zayıf olduğu durumda bu sesler çoğalıyor benim içerimde. Hatta bazen o kadar çok çoğalıyordu ki o çatışma, bazen karşıdaki insanın anlattığını duyamıyordum. Mesela biz iki kişi konuşuyoruz. O iki kişi konuşurken ola ki karşıdaki insan saatine baktı. O saatine baktığı an o kötü içimdeki diyor ki ya sen boşuna konuşuyorsun. Bak sen konuşuyorsun ama o seni dinlemiyor bile. Sen sadece konuşuyorsun. Karşıdaki insanın seni dinleyip dinlemediğine bakmıyorsun bile. İyi olan da diyordu ki neden öyle söylüyorsun? Çok normal saatine bakması. Demek ki vakti yok. Belki size bunlar komik gelebilir ama gerçekten bu tür durumlar yaşıyordum ben. O yüzden hangi durumlarda ben bu iyi ve kötünün çatıştığını fark ettiğimde e, biraz daha toparlanma, yani şöyle söyleyeyim, bunu farkına vardım. Benim için sorun olduğunu bir farkına vardım. Ondan sonra hangi hallerde bu durumu ben yaşadığımı fark ettim. Bunu fark ettikten sonra bir de ben e, bir kızımla orada bir, yani zaman içerisinde kızıma her şeyi anlattım, işte böyle böyle doktorla bunları konuştuk falan diye. Kızım da bana orada dedi ki sen dedi bu olayı kötü olarak değil de dedi seni korumak isteyen ses olarak gör dedi. Yani senin hata yapmanı istemeyen özgüveni o hani kırılmış, üzülmüş Özlem olarak ve senin hata yapmaman için seni korumaya çalışan Özlem olarak gör dedi. O da bana çok mantıklı, çok akıllıca geldi. Öyle gördükten sonra da olay hani iyi kötü biraz daha böyle uç noktalar oluyor.
Öyle gördükten sonra da olayı zaman içerisinde e, ben bu olayı fark ettikten sonra mucize gibi benim için gerçekten bu içimdeki ses tamamen kesildi. Yani tamamen demeyeyim, arada bir sağlıklı bir şekilde tabii ki duyulabiliyor ama şöyle düşünüyorum. Benim bu içimdeki sesler iki tane karakter. Bu karakterler bir köşeye geçmişler, sakin sakin oturuyorlar. Yani huzursuz değiller. Ee, çok e, iyi hissediyorlar kendilerini. Agresif de değiller. O yüzden e, sağlıklı bir şekilde geri geldiğinde tabii ki ben konuşuyorum. Bunu yapmam doğru muydu? Ötekisi diyor evet doğruydu. Bir tanesi diyor ki hayır doğru değildi diye bu tartışma oluşu bu çok normal ve doğal. Ama bu olay o kadar büyüdü, o kadar büyüdü ki artık benim kontrolümden çıkmaya. Yani ben tahmin ediyorum yeterli zamanında bu e, tedaviyi görmeseydim şizofreniye kadar gider. Çünkü kontrolümden çıkmıştı artık gerçekten. E, bu sesin e, kavgası, yani bu seslerin kavgası beni çok agresifleştiriyordu, tahammülsüzleştiriyordu ve nefes alıp verişimi bile değiştiriyordu. Bu şekilde bu farkındalıkları elde ede, ede, elde ederek e, belirli yerlere geldim. E, insanların çocuklarına davranış şekilleri, özellikle çocuklar yetiştirilirken yaşadıkları e, o travmalar, yani biz çocuklarımıza yük olarak bakıyoruz. Benim bir tane arkadaşım vardı. Tek çocuktu kendisi, Alman. Ee, annesi o zaman e, doktor olarak üniversitede okuyormuş. Ve annesi ona hamile kaldığı için okuldan ayrılmak zorunda kalmış. Ve e, kendisi kırk yaşındaydı bunu anlattığında bana. Annesi onu sürekli senin yüzünden ben kariyerimi bıraktım. Sen olduğun için ben hayatımı yaşayamadım. Sen, senin bana yaptıklarından dolayı kilo aldım. İşte sana hamile kaldığım için kilo aldım. Senin yüzünden babamla aram, sürekli bunları o çocuğa söyleyerek e, kadının e, psikolojisini bozmuş. Yani tamamen bir bozukluk yoktu ama kadında yeme bozukluğu vardı. Kadın aşırı duygusal, aşırı hassastı. Ve e, sürekli değişik bir tipti yani. Tahmin ediyorum o da benim gibi borderline'di. Çünkü ben borderline'lere karşı çok hemen e, çekiyor bizi borderline'lar. E, bir dengesizlik kadında vardı. Yani benim görüştüğüm insanların çoğunun psikolojisi bozuk. O da nereden geliyor bilmiyorum. Belki kendimizi aynı seviyede mi görüyoruz ya da çok e, aşırı hassas duygusal insanları daha çok e, yakınlık kurup daha çok onlarla görüşüyorum. Benim gibi olanlarla yani görüşüyorum. E, Umarım bu anlattıklarımla sizlere faydalı olmuş mudur? Çünkü benim için çok enteresan bir bilgidir yani bu. Ben şimdiye kadar bu konuyla alakalı yani terapi görmüş bir insanın e, neler yaptığını, neler başardığını şu ana kadar ben hiçbir yerden duymadım, hiçbir yerde de görmedim. O yüzden e, tabii ki Türkiye şartlarında terapiye gitmek, terapi almak e, çok zor bir durum. Belki maddi olarak da çok sıkıntılı bir durum, bilemiyorum. Ama bazen de bunu e, yani e, Nasıl, yani bilmiyorum, doktorlar, Türkiye'deki sistemi çok da bilmiyorum ama e, nasıl insanlara bu konularda da yardımcı olunabilir? Esasında bu konularda nasıl insanları aktif edebilirsiniz ya da nasıl, belki dernekler var mı ya da bu konularla alakalı insanlar var mı bilmiyorum. Hani olsa çok iyi olur, İnşallah da vardır. Birkaç bir şey biliyorum ama ne kadar verimli olduğunu bilmiyorum. Sadece duydum yani, kulaktan duyma. O yüzden e, insanlar eğer bir terapiye gidiyorlarsa gittikleri zaman mesela bana bazı insanlar şunu söyleyebiliyor. Ya Özlem, ben de gidiyorum terapiye ama bende hiçbir değişiklik olmadı. Her şey aynı. Doktor beni sadece dinliyor. Ben anlatıyorum, doktor dinliyor. Doktorun bana hiç yol göstermiyor ya da herhangi bir şey söylemiyor. Yani şimdi şöyle bir olay var. Doktorlar insanlara yol göstermiyorlar. Doktor seni dinliyor. Sadece atıyorum ben böyle bakıyorum ya. Diyor ki bir de istiyorsan hafiften kafanı çevirip yani vizyonunu hani ya da bakış açını değiştirtiyor. Ya diyor ki istiyorsan bir de bir de burasından bak olayın. Yani kendine karşı eğer bir suçlama hissediyorsan başardıklarını senin önüne seriyor. Bak sen bunları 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 başarmışsın ve sen halen daha kendini nasıl suçlayabiliyorsun gibi. Yoksa doktorlar ya da psikologlar benim gördüğüm ya da benim yaşadığım kadarıyla e, şey değiller yani, böyle hokus pokus yapıp da insanları sağlığına kavuşturamıyorlar. Bu biraz senin elinde. E, sen kendini güzel bir şekilde eleştirebilmen lazım. Diyebilmen lazım ki ben bunu bunu burada hata yaptım. Tamam, ben bu hatamı kabul ediyorum ama ben bu hatamı nasıl düzeltebilirim, değiştirebilirim? Ya da ben hayata karşı nasıl daha farklı ya da daha nasıl e, atıyorum çok agresifsin, çok e, tepkilisin, çok e, öfkelisin. Bu öfkenin nereden geldiğini, nereden kaynaklandığını bulman gerekir. Bu psikolojik de olabilir. Bu sağlıkla alakalı da olabilir. Belki herhangi bir hormon problemin de olabilir. Belki bu içindeki herhangi bir geçmişle alakalı, çocuklukla alakalı bir şey de olabilir. Eğer bu öfkenin sebebini bulursan, nereden geldiğini, o zaman öfke sanki gerçekten hokus pokus yapmış gibi kayboluyor. Ben de öyle oldu. Bir başkasını bilemiyorum. Bugün, bugünkü anlatmak istediklerim bu kadar. Aklıma geldi, esti. Dedim ki bir şeyler anlatayım. Anlatmak hoşuma gidiyor. Bir yandan da bu da bana terapi gibi oluyor gerçekten. Çünkü sonra bu anlattıklarımı ben tekrardan dinliyorum, ne konuştuğumu. O konuşmalar dinlemek de benim çok hoşuma gidiyor. Sanki ilk defa anla, kendi anlattıklarımı sanki ilk defa duyuyormuşum gibi dinliyorum. O yüzden e, umarım, umarım, umarım birilerine faydam dokunur. Gerçekten e, bunu istiyorum. İnsanlara e, bir kişiye de olsa dokunabilirsem ne mutlu bana. Selamlar, sevgiler. Bir dahaki video kaydında görüşmek üzere. Hoşça kalın.